Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Hun Yenilenebilir Enerji hissesini aralığın kalan günler adına değerlendirmek istiyorum. Şu sıralar on üç otuz birden işlem görmekte. Ben de ilk defa bu hisseyi yorumlayacağım şimdi. Teknik açıdan bakarsak dört saatlik grafikte inceleyeceğim. Bakın şurada oluşturduğu bir, e, yükselen trend bölgesi var. Yuvarlak içine alıyorum. Çizginin üstüne nasıl gidiyor görüyor musunuz? Daha sonra burada bir kırılım gerçekleştiriyor. Kırılım gerçekleştirdikten sonra böyle düşüyor ama tekrardan yoğun alıcıyla karşılaşıyor ve destek bölgesinden bunu çeviriyorlar on yetmiş bölgesinden. Ardından tekrar çizginin içerisine girince alışlar daha da hızlanıyor. Ama satışlarla karşılaşıp tekrardan şu yuvarlak içine aldığım bakın destek çizgisine değmiş durumda ve aşağısında fiyatlanmaya başlamış. Şimdi ben tekniğe göre konuşacağım burada. Lütfen bana kızmayın. Eğer bu hisse arkadaşlar kısa bir süre içerisinde on üç altmış dokuzun üstünde fiyatlanamazsa, on üç altmış dokuzun üstünde bu tekrardan ilk başta on iki yetmiş beş bölgesine gelip burada karar vermek isteyecektir ve aşağıya on iki yetmiş beş bölgesinin aşağısında kapanışlar yaparsa on seksene kadar tekrardan şu yuvarlak içine aldığım bölgeye, destek bölgesine gitmek isteyecektir. Benim şahsi fikrimi sorarsanız bence ilk başta on iki yetmiş beş rakamına gelme olasılığı çok yüksek. Şu anda da on üç otuzdan işlem görüyor demiştik. Yukarıda on üç altmış dokuz üstünde kapanışlar yapabilirse, kalabilirse arkadaşlar on dört elli bölgesini, on dört buçuk bölgesini bu zorlayacak. Ne zaman ki on dört buçuğun üstüne kapanışlar gelirse, günlük kapanışlar, bakın on dört buçuk, on dört buçuğun üstüne kapanışlar geldiğinde ilk başta on altı otuz eski zirvesi ve burayı da hızlı geçip yirmi bölgesine doğru bir yeni zirve oluşturmak isteyecektir. Ama bence ilk başta tabii ki bir, e, kesinlikle tavsiye değil. Benim de bu hissede bir alımım satımım yok. Ama ilk başta bence on iki yetmiş beş dolaylarına doğru gelip orada bir karar aşamasına girecektir diye tahmin ediyorum. Kritik rakamlarınız bunlar olacaktır arkadaşlar. Benim de bu videoda aktaracaklarım bu kadar olsun.